Sevgili arkadaşlar selamlar, ben Freebro ve bugün Elden Ring'in yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. Kanala ilk defa geliyorsanız Elden Ring'in tam çözümünü yapıyoruz. Didik didik ediyoruz. Her tarafa bakıyoruz. Çünkü bu oyunun bunu hak ettiğine inanıyoruz. Bu yüzden kanala üye olursanız çok çok sevinirim. Like ve yorumlarda bir şeyler yazarsanız ne güzel olur. Kanalımızı hep birlikte büyütürüz. Şimdi neredeyiz, ne yapıyoruz? Bildiğiniz gibi Altus Platosunu bitirmiştik. Başkentin ön cephelerine geldik. Şu duvar önündeki yerleri tamamladık. Burada çok az bir işimiz kaldı. Bir, şurayı bitireceğiz. Bulunduğumuz kahraman Aruiza'nın mezarını bitireceğiz. Şurada bir mağara var. Onu halledeceğiz. Sonra şu girişte de küçük bir patroncuk gibi birisi var. Onu halledeceğiz ve ondan sonra da merkeze giriş sağlayacağız. Fakat girişi sağlamadan önce Caelid'in kuzey taraflarında yapmadığımız işler var. Onlara da bir bakmaya çalışacağız. Fakat önce karşımızda büyük bir bela var. Bu at arabaları olan mezarlardan bir tanesi ve tam bir baş belası. Şöyle bir hazırlık yapalım. At arabaları çarptığında neredeyse hemen öldüğümüz için biraz daha bizi koruyacak şekilde bunu yapalım. Canımız hazır olsun. Şuradan şu diğer kılıca geçeceğim. Amaç şimdi koşacağız. Aşağıda bakın çıkacak şimdi at arabası. Sağ tarafta bir boşluk olacak. Onun içinden kendimizi atmaya çalışacağız. Ve zaten burada da bir tane bu şeylerden çıkacak. Bu ikisini de öldürüyoruz. Şimdi ikinci hamlemiz ne olacak? Bu at arabası yukarı gittiğinde biz şu sağ alttan kendimizi aşağıya atmamız gerekiyor. İnşallah gelmeden alabiliriz. O eşyaları hiç düşünmeyin. Hiç onlara bakmıyoruz şu anda. Kendimizi aşağıya bırakıyoruz. Kılıç değiştiriyorum. Çünkü burada iğrenç şu kurbağalardan çıkacak. Şunu hallettik. Bu tarafta 3 veya 4 tane çıkacak. Şunu aldıktan sonra üstümüze atlayacaklar. Hemen kaçıyorum. Burada kilitleniyorum. Biliyorsunuz bunların yaptıkları şeyde dumanın içine girerseniz ve barınız dolarsa o zaman ölüyorsunuz. Hiçbir çaresi yok. O yüzden barın dolmamasına dikkat edin. Burayı hallettik. Yukarıya devam ediyoruz. Burada bir tane daha kurbağa olacak. Oh! Bunu hallettik. Başka yok burada. Aha varmış. Sen nereden geldin? Şu vuruş çok iyi. Tek vuruşta halledebiliyoruz çünkü. Şunu bir hazırlayalım. Belki şuradan bunu Uzaktan halletmek de bir opsiyon olabilir. Bunları alıyoruz. Şeyi fulluyorum. Tekrar şundan içiyorum biraz daha korusun beni diye. Canım açık. Şimdi burada iki tane var şimdi. Tepemizden geçecek. Yukarıya gitti mi daha çok vaktim var. Biz ne yapmaya çalışacağız? Şu sol aşağıya gitmeye çalışacağız öncelikle. Ama ondan önce şuraya girip silah değiştiriyorum tekrar. Çünkü burada da şöyle bir arkadaş çıkacak. Bunu hallettim. Şeyi değiştiriyorum tekrar. Silahımı değiştirdim. Üstüm şeyden bir geçsinler. Bu geçti, o geçti. Çok güzel. Bunu aldım. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Sol tarafa gireceğiz. Sol tarafa gireceğiz. Rahatım. Şurada bir tane yanlış şunlardan olacak. Bu çok agresif. İyi yakaladık ama bunu. Silah değiştiriyorum. Tek vuruşta halledeceğim bunun işini. Kilitlendim buna. Kilitlendim. Ve iş bitti. Öldü. Oha, ölmedi. Oha, bayağı kuvvetliymiş bu. Neyse, bu araç öldürdü onu. O çiçeğe hiç kafanızı takmayın. Ona geleceğiz çünkü sonra. Bizim yapmak istediğimiz şu karşıya koşacağız. Bu araba da aşağı indi. Şimdi zamanlamayı nasıl ayarlayacağız ona bakacağım. Silah. İkisi birlikte döndü. Ana yok, olmadı. Böyle paralel gidiyorlar. Şu sağ tarafa gitmem lazım öncelikle. Nasıl yapacağız bilemiyorum. Gene de bir alalım. Geliyorlar. Şunu böyle bir yukarı çıksam acaba yukarıya gelir mi? Merak ettim. Bunları bir ayırmamız gerekiyor. Yoksa pek şansımız yok. İkisi yukarı gitti. Nereden dönecekler? Önemli olan o şimdi. Hop hop hop. O döndü. Buraya geldim. Aşağıya gidiyor. Döndü. Atladım. Oh. Çok güzel şey ezdi onu. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu yukarıya gidince mi daha çok vaktim var? Aşağı gidince mi? Yok, yukarıya gidince. Şimdi bu yukarıya geçecek. Şuradaki sütunun yanına geçmem lazım.
Yukarıya geçip koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Koş, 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 koş. Şurada duracağım ama yukarıda da bir tane atlı araba çıkıyor. O yüzden tam burada duracağız. O gittiğinde hemen şunu alıp aşağıya atlıyoruz. Buradan aşağıya. Oha. Kıl payı. Buradan düz devam. Buradan bunu alıyoruz. Şimdi buradan aslında sağa gidilebiliyor. Öyle yapmayacağız ama biz bir kademe daha aşağıya ineceğiz. Çünkü tamamen bitirmek istiyoruz burayı. Şimdi şurada enteresan bir atlayış var. Şuraya geldik. Tam sütunla hizalandık ve kendimizi aşağıya bıraktık. Güzel. Şimdi burada iskelet var. Onu çok dikkatini çekmeden buraya geldim. Silahımı değiştirdim. Kilitlendim ve bunun işini bitirdim. Şimdi amaç yukarıdaki atlı arabaları birbirlerine çarpıştıracağız. Bunu yapmak için de bir ışık süzmesi var. O ışık süzmesinin yerini değiştirmemiz lazım. Biz de şimdi onu halletmeye çalışacağız. Şimdi buradan bir kere devam ediyoruz. İşte bir tane şey ışınlandı şu anda. İşte aşağıya indi. Yukarısı tabii çok yakın. Aşağısı da çok şey. Burada ne yapmam gerekiyor? Dur. Gitmek istediğim yer. Nereye sığınabiliriz? Böyle yapacağım. Şunu bir kullanacağım. Bir de şunu kullanacağım. Ölmek istemiyorum. Buradan yukarıya çıkabilirim. Öyle bir opsiyonum var. Yapalım mı onu acaba? Deniyorum. Oh. Asıl en güzeli tabii ki şurada şunu yapabilmek. Bu gittiğinde sol tarafta aşağıya koşmam lazım benim. Bakalım becerebilecek miyiz? Oha, bu hiç iyi olmadı. Bu hiç iyi olmadı, hay Allah. Nereden çarptı ya bana o?
Yok, şunu da fullleyeceğim böyle. Kılıcımı da hazırlayacağım. Kılıç, kılıç, kılıç hazırlayalım kılıcı. Tamam. Koşuyorum, koşuyorum, koşuyorum. Lütfen yardımcı ol bana. Atla. Oh. Başardık. İnanamıyorum. Evet, başardık. İnanamıyorum. Güzel. Bu ikisini hallettik. Şimdi buradan bir tane aşağıda adam olacaktı. Ona şimdi şöyle yapalım. Kılıcı değiştirdim. Şunu fullleyelim. Tamam. Buradan yakalayabiliriz herhalde. Öldü. Bunu aldık. Bu ne işe yarıyor? Bu bir tılsım. Bu tılsımı aldığım zaman ne yapıyordu? Daha iyi takla atabiliyorum. Fakat takla atarken de vurulduğumda daha çok hasar alıyorum. O yüzden dikkatli. Bu bölümün sonunda bir patron var. Daha doğrusu iki tane patron var. Baş belası. Çok çok dikkatli olmamız gerekiyor. O yüzden belki oyunu kaydederiz bu at arabalarını öldürdükten sonra. Çünkü oraya full canla gitmekte fayda var. Buradan yukarı çıkıyoruz. Ve karşımıza alev topları çıkacak şimdi. Şu kenarda dursak iyi olur. Allah. Bu geçsin, şu sağ tarafa kaçacağız oradan. Koş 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 koş. Burada duruyoruz. Alevler geçtikten sonra bunu yukarı göndereceğiz artık. Şimdi bunun tepesinde bir ışık süzmesi olacak. O süzmeyi yukarıya alacağız. İşte şurada da bakın cam gibi bir yer var. O ışık süzmesi buna vurunca oradan çıkacak ve at arabası oraya ışınlanacak. Diğer iki tane at arabasıyla çarpışacak ve Allah! Hayır, hayır. Bunu tamamen unuttuk tabii ki. Fırladık bunu. Geçsin. Hemen şu sol taraftan buraya iniyorum.
Şimdi burada yukarıya bakın ışınlandı ve arabalar birbirine çarptı. Ödül olarak da böyle çok güzel bir zırh aldım. Şimdi burada eksik kalan işleri toparlamamız gerekiyor. Ne kalmıştı? Şuradan patrona gidebiliyoruz artık. Patronlara daha doğrusu. Ama bir eşya daha var. Gidip şimdi onu alacağız. Ondan sonra da işimizi bitirmiş olacağız burada. Daha doğrusu bir tek patron kalacak. Tekrardan ışınlandığımız zaman şey olmayacak. Sadece düşmanlar canlanacak. O yüzden de ama 3 tane canım var ya. 3 tane canımla belki halledebilirim. Hadi kendimize güvenelim. Gidelim bakalım şurayı halletmeye çalışalım. Burada 2 tane acayip kılıç şövalye var. Onlarla dövüşeceğiz. Buradaki tavsiyem şey olacak. Yanınıza koruyucu ruhlarınızı alıyorsunuz ya. Kendi mimiğimizi değil de ben burada o şeylerle dövüşeceğim. İskeletler var. Biraz daha dikkatlerini daha fazla dağıtması açısından onları kullanmayı düşünüyorum. Şeyi bir kere fullleyeceğiz. Şunu. Ondan sonra buradan artık girebiliriz. 3 tane iskelet daha olacak. O yüzden dikkatli olmakta fayda var. Şöyle yapacağım. Aşağıdaydı galiba. Sonra buna. Sonra bir tane de burada olacak. Kılıç değiştiriyorum. Ve şimdi şunu kullanalım. Şeyimiz var. O var. Bu var. Okey. Şu hazırda dursun. İçeri giriyorum ve hemen şu arkadaşları çağırıyorum. Biz şuna konsantre olacağız. Allah. O şey gitti.
Kaçın. En azından bir tanesini öldürmemiz lazım bunlardan. Oha. Neyse, bir tanesini öldürdük. Şimdi can şişem var mı? Var. Bu çok pis işte. Bu çok pis. Hadi bitirelim işini. Öf. Ordivis Greatsword. Bunun süper bir hareketi var. Galiba Fate silahıydı. Bize uymaz. Hemen göstereyim size ama. Ordivis Greatsword. Neredesin? Şu galiba. Bu işte. Hareket çok güzel ama bunun. Fena vurmuyor. Hızlı bir silah sayılır. Sert vuruş. Koşarak vuruş. Ama şu çok iyi. Uuu. Nefis hareket. Şimdi evet, burasını bitirdik. Şöyle bir şey yapalım. Şu silahı bir kere kaldıralım. Sonra şu silahımızı açalım, yoksa hep unutuyoruz. Vallahi sevindim. Yani beklediğimden daha iyi geçti bu. Şimdi ne kaldı geriye? Ne kaldı? Şu ayı acaba canlandı mı? Canlandıysa arkasından geçeceğiz. Evet, ayı orada. Başımıza bela olabilir. Hemen kapıyı açalım ayı gelmeden.
Şimdi bu da enteresan bir mağara yalnız, biliyor musunuz? Burada da böyle bir büyüler var, hileler var sandıklarda ve bizi başka yerlere ışınlanıyor. Şöyle düşmek lazım. Bu mağara böyle aynısından iki tane var ve her ikisinde farklı eşyalar var. Kilidi açıp patrona gidebilmek için de şey yapmak gerekiyor. İki mağarayı da bitirmek gerekiyor. Fakat bir süre sonra sandıklar tamamen saçmalamaya başlıyor. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. Burayı bu bölüm bakayım yani yetmeyebilir. 10 dakika içinde bitirebilir miyiz bilmiyorum. Şöyle bir şey yapalım. Bir kere bunu yaptık. Şöyle bir şey yapalım. Şuraya çıkamıyoruz buradan. Şöyle yapacağız o zaman. Atımıza binip geri şuradan bir kaçıp gidelim. Ayılarla tekrardan mücadele etmeyelim. Şu yukarıya çıkalım. Burada bir patron vardı. Ana patron. Ana patron değil mi de? Kapıyı gözetleyen bir patron vardı. Onu bir halledelim. <coughs> Ay pardon. Şimdi şu yukarıda bir yerlerde olması gerekiyor. Ona doğru ilerleyeceğiz. Fakat şöyle bir şey de yapacağım ben. O altın parmaklardan kullanacağım. Şurada bir yerde, orada duruyor. Şöyle bir şey yapayım. Şu arkadaşı bir çağıralım. Canımızı fullleyelim. Sonra şunu alacağım. Beni görmeden acaba yaklaşabilir miyim? Şunu da kullanacağım. Bir de şunu da kullanacağım. Sert vuruyor. Oley!
O manyak dövüş oluyor. İşini bitirdik ve bitirdik. Buna kaç bin veriyor? Oha, 50 bin verdi. Vay be. 89. O zaman şöyle bir şey yapalım. Şuradaki adamları halledelim. Ve ondan sonra mağaraya gidebiliriz ondan sonra bence. Oha, nereye koymuşuz bunu da? Kaldıralım. Bu zaten şeyi gösteriyordu. Şu mağarayı gösteriyordu zaten. Bak aşağıdaki mağarayı işaret ediyordu o. Bunu da hallettik. Şuradan artık merkeze gireceğiz. Nerede kapımız? Burada. Başkente doğru ilerliyoruz. Bu dış duvarları. Şuradan da içeriye gireceğiz. Ama daha girmeden yapmamız gereken işler var biliyorsunuz. Şöyle yapalım. Şurada bir dinleyelim. Level up kaç? 93.000. Hadi be. Yeter mi elimdeki? Hiç zannetmiyorum. Belki. 93.000. Şurada çünkü çok vardı. 3 tane bundan oldu. 34, 35. Bunun işi bitiyor. Bir tane daha kuvvetlendirdim mi diğer şeylere konsantre olabilirim artık. Evet, gidelim mağaramıza. Şey deneyeceğim sadece mağaraya gitmeden önce. Bunu değil de bunu kullanacağım. Bakalım işe yarayacak mı? Şurada o devler vardı. Onları bir daha öldüreceğim. Bakalım para kazanabilecek miyim onlardan. Şu çok kuvvetliydi. Oha, hiçbir şey olmadı. Hoş geldin dostum.
Buna karşı da ölürsek çok kızarım kendime. Çok sağlam ya. Dedim ve çekil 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 çekil. Oha, böyle yapınca çok güzel oluyormuş. Tamam. Yani çok bir şey alamadık tabii ki. O diğerleri de yok. Peki o zaman bunlarla oyalanmayacağız. Direkt buraya gidiyoruz. Buraya apayrı bir bölüm yapmak istiyordum ama belki bir hazırlık yapıp öyle gidebiliriz buraya. Daha mantıklı olabilir. Şimdi burası için şöyle bir şey yapacağız. Ekipmanlarımıza buraya şu işaret taşlarından gerekiyor. Bakayım onlardan var mı bende? Varmış 11 tane. 11 tane ama kesinlikle yetmez. Şöyle yapacağız. Buradan yapabiliyor muyum? Bakayım o taşlardan. Evet, yapabiliyorum. Bir 15 tane daha yapalım bundan. Bakayım kaç adet oldu. 26. 26 olabilir. Evet. Şimdi buranın zorluğu şuydu. Şimdi bir kere kapı burada en başta. Bunu açmak için biliyorsunuz şaltere ihtiyacımız var. Fakat şalter işte sıkıntılı. Neden sıkıntılı şalter? Şundan dolayı. Burası labirent gibi. Böyle Allah. Aynı mağaranın iki tanesinin var olduğunu düşünün. Fakat farklı eşyalar, farklı labirentler var. Ve hepsi birbirine benziyor zaten, aynısı. Ama neredeydim, nerede değildim hep karıştırılabiliyor. O yüzden de şöyle bir şey yapacağız. Buradan dümdüz aşağı iniyoruz. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi bu sandıklar her yerde var. Okey, ve bunlar bizi ışınlayacak. O yüzden buralara işaret koyacağız. Bu bizim ana sandığımız. Buna görünce işte oyunun başına ışınlanacağımız için buraya işaret koymamız gerekiyor. Biraz da farklı işaret koyacağız. 3 tane ben bu taştan koyacağım ki buranın farklı bir yer olduğunu hatırlayayım. Sonra ne yapıyoruz? Sonra buradan ışınlanıyoruz. Açtığımız an bambaşka bir yere ışınlanıyoruz. Şimdi mağara aynı gibi. Her açtığımız sandığa şey koyacağız. Bir tane taş koyacağız önüne.
Ki bileyim ben bu sandığı kullandım. Şimdi bunu kullanırsam demin 2 tane, 3 tane taş koydum. Sandığın oraya gidiyorum. Bir bakalım şimdi. Bakın şalter karşıda, ona ulaşmaya çalışacağız ama ona ulaşmak da o kadar kolay değil. Şimdi buradaki düşman tiplerim neydi onu tekrar bir hatırlamamda fayda var. Ah, bunlar feci, yapma. Oha, ne biçim dövüş oldu. Bunların tabii şeyi çok güzel oluyor. Kalkanım olsa kalkanla çok güzel dövüşülüyor bunlarla ama şimdi bakayım. Ya şimdi mağara çok çok uzun. Bunu böyle yarıda da kesmek istemiyorum. Şöyle yapacağız. Ben şuraya gidiyorum. Tekrar yukarı. Ve şurada bence oyunu bitirelim. Arkadaşlar acayip bir mağara bizi bekliyor. Sihirli mağara. Enteresan olacak. O yüzden lütfen ve lütfen kanala üye olmayı unutmayın. İlk defa geliyorsanız bu maceraya hep birlikte devam edelim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.